Merhaba sevgili Hercai Dizi T V izleyicileri. Akın Akınözü neden ödül alamadı? Videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Böylelikle güncel haberlerden ilk siz haberdar olursunuz. Uzun zamandır Hercai dizisiyle evlerimize konuk olan yakışıklı ve yetenekli oyuncu Akın Akınözü, dün akşam düzenlenen ödül töreninde en iyi erkek oyuncu ödülünü alamadı. Yeterli oyu alamayan Akın Akınözü hayranları bu duruma tepki gösterdi. İzleyicilerden de takipçilerden de bazıları Mucize Doktor'un yetenekli oyuncusunun Akın'ın bir tık önüne geçtiğini ve bu nedenle alamadığını söyledi. Bizler de gelecek yıl düzenlenecek olan törende yeniden Akın Akınözü'nü görmeyi temenni ediyoruz. Sizler de bu ve bunun gibi güzel haberlerden ilk olarak haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler dileriz.